1967 yılında sigortacılık sektöründe faaliyet göstermeye başladık. 2001 yılında sahip olduğumuz 34 yıllık iş tecrübemiz, bağlantılarımız ve çözüm ortaklarımızla olan yakın ilişkilerimize kendi öz sermayemizle ekleyerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en saygın sigorta şirketlerinden biri olduk. Kısa sürede sahip olduğumuz aile değerleri ve yılların birikimiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başarılı sigorta şirketlerinden olmayı başardık. Avrupa Birliği standartlarındaki teminatları halkımızın hizmetine sunuyoruz. Gazi Mağusa'daki Genel Müdürlük binasından Kuzey Kıbrıs'ın 5 bölgesine yayılan geniş acenta ağımızla müşteri memnuniyeti odaklı çalışmaktayız. Sigortalıların hasarını 24 saatte olmadan 17 saatte ödeyen ilk ve tek sigorta şirketiyiz. Müşteri ilişkilerinde güler yüzlü, enerjik ve dinamik bir yapıya sahip uzman ekspertlerimizle 7/24 her alanda yanınızdayız. Dağlı Sigorta, Kuzey Kıbrıs'taki güçlü mali yapısını tescil ettiren ilk sigorta şirketi olarak tarihe adını yazdırmıştır. Bu başarıyı gelecek nesillere taşımayı bir borç bilen, çok değerli insan kaynaklarına sahip bir firma olmanın heyecanını yılın 365 günü yaşamaktayız. Dağlı Sigorta, her an yanınızda.
Günaydın Kıbrıs, günaydın Kıbrıslar, günaydın Kıbrıs TV izleyenleri ve günaydın Kıbrıs FM dinleyenleri. 3 Nisan 2012 Salı, herkese çok güzel, çok mutlu ve huzurlu bir gün dileyerek programa başlıyoruz. Ve her zaman olduğu gibi hava durumuyla programımızı start alacak. Ardından gazetelerimizin ön sayfalarına düşen haberlerin neler olduğuna birlikte göz atacağız. Sonrasında bir köşe yazımızı sizlerle paylaşıp ardından spor gündemine geçeceğiz. Ve spor gündemini de tamamladığımız andan itibaren kahve dünyası arası var orada biliyorsunuz.
Kahve dünyası höpürdetme molası. Ardından Kudret Özersay bizimle birlikte olacak. Sayın Kudret Özersay, Cumhurbaşkanı'nın müzakerelerdeki bir numaralı ismi, müzakerelerin bir numaralı ismi Sayın Özersay'la müzakereleri görüşeceğiz. Bitti müzakereler, yani tamamlandı şu andaki aşama neyse. Karşılıklı blöfleşmeler, restleşmeler, kıpırdaşmalar var. Bu kıpırdaşmaların bizi nereye götüreceğini, götürebileceğini birinci ağızdan öğrenme fırsatımız olacak. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa her zaman olduğu gibi Barack Obama'yı arayabilirsiniz. <laughs> Çok merak ediyorsanız şaka yaptım tabii ki, Barack Obama'yı niye arayasınız ki? Putin ilgileniyor bu işlerle. O da değil tabii ki. Bize mesaj atabilirsiniz Facebook sayfamıza ya da serhat@kibrisgazetesi.com mail, yani e-posta adresine. Evet, önce hava durumu.
Black Swan Development, Siyah Kuğu Evleri, hava durumunu sunar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugün alçak basınç sistemiyle ılık hava kütlesinin etkisi altında kalacak. Hava sıcaklığı 3 ile 4 derece artacak. İlahi yarabbi şükür. Rüzgar güney ve batı yönlerden orta kuvvette esecek. Hava açık ve az bulutlu geçecek. Denizlerimizde rüzgar kıble ve gün batısından 3 ile 5 kuvvetinde saatte 10 ile 21 deniz mili hızla eserken deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği yarım metre ile 1,5 metre, görüş 10 kilometre dolaylarında olacak sevgili Mustafa Muaç Kaptan. Açılma durumun gayet rahat. Buradan ben yönetiyorum deniz işlerini. Kaptanlara da bilgi veriyoruz buradan tabii ki. <laughs> Ne yazık ki. Evet, köpeği de gelip cuma günü alacağız bu arada. Mustafa Muaç Kaptan'a belirtelim. Evet, sıcaklıklara da 24'lere çıkıyor ama Meteoroloji Dairesi bugünden itibaren hava sıcaklığının artacağını duyuruyor ve sıcak hava kütlesinin etkisiyle önümüzdeki günlerde 28 ve 31 dereceye kadar çıkacak. Bu da bizim gelecek hafta Denize girme şansınız anlamına geliyor. Sizi bilmem, siz üşüyebilirsiniz. Ben garanti gireceğim. Gerçi bisikletle işe gelme sözü de vermiştik. Tutmadık o sözü ama bisikletle geldim desem kim bilecek, saat 5'te kimse görmez. Yalana başvurmanın bir anlamı yok. Yalancının mumu yatsıya kadar dayanmayabilir. Hiç yanmaz. Yalan söylemeyelim, bisikletle denedim gelmeyi ama evden Gancelli'ye kadar gidebildik. Yani 7 metre kadar gidebildik. 7 metrenin sonrasında nefes nefese kaldım. Hatta eniş ama enemedim. Bir de Ciklos'u düşündüm çıkmayı. Hadi Ciklos'u çıktık. Bir kamyon mamyon bulduk, arkasına attık bisikleti ama şeyi de düşündüm. Dönüşün bir de Girne, Boğaz yokuşu. Aman Allah'ım, yemem onu ben. Onun için ben bu bisiklet işinden bardon çektim, yapamayacağım. Biraz zayıflayıp ondan sonra belki yaparız. Çünkü 130 kiloyla bisiklet kaldırır. Gerçi İngiltere'den iyi bir bisiklet getirmiştik ama olsun. Neyse. Sıcaklıklara birlikte bakalım. Çok lafazan başladık bugün sabah. Sıcaklıklar.
Ülkemizde ölçülen en yüksek ve en düşük hava sıcaklıkları şöyle. Lefkoşa 24.6, Girne 21.12, Gazimağusa 22.8, Güzelyurt 24.5, İskele 21.7, Larnaka 22.12, Baf 21.12 santigrat derece olacak. Türkiye'de ölçülen en yüksek ve en düşük hava sıcaklıkları ise şöyle. Adana 21.11, Ankara 17.4, Antalya 19.11, Gaziantep 19.9, İstanbul 17.9, İzmir 21.14, Trabzon 15.11 santigrat derece olacak. Avrupa'da ölçülen en yüksek ve en düşük hava sıcaklıkları ise şöyle. Amsterdam 14, Atina 19.12, Brüksel 13.3, Londra 12.1, Madrid 14.10, Paris 15.7, Viyana 17.11 santigrat derece olacak.
Black Swan Development, Siyah Kuğu Evleri hava durumunu sundu.
Evet, tekrar günaydın, tekrar merhaba, tekrar herkese mutlu gün dileğimizle Kıbrıs Gazetesi'ne hemen göz atıyoruz. Rotaya dikkat! Mevsim değişikliği nedeniyle ortaya çıkan virüs, ateş, kusma ve ishale neden oluyor. En fazla küçükleri ve yaşlıları vuruyor. Rotaya dikkat! Yaşlarda çok tehlikeli. Baharı yaşadığımız bugünlerde değişen mevsim koşulları nedeniyle meydana gelen virüs salgını yurdun dört bir yanında yüzlerce kişiyi yatağa düşürdü. Rotavirüsü olarak adlandırılan hastalık nedeniyle hastaneye ve özel kliniklere başvuran hasta sayısındaki artış sağlık uzmanlarını da endişelendiriyor. Ateş, ishal ve kusma şikayetiyle başlayan virüs salgını yaşlarda ağır seyrettiği için büyük tehlike arz ediyor. Çocuklar da virüsü erken kapıyor ve iyileşebilmek için yaklaşık 7 günlük bir süreye ihtiyaç duyuluyor. Tedavi edici ilaç yok. Kıbrıs'a konuşan ve salgın virüsün kişiden kişiye kolay şekilde bulaşabildiğine dikkat çeken iç hastalıkları uzmanı Doktor Sibel Siber, bu hastalığı yok edecek ilacımız yok derken Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği Başkanı, Çocuk Sağlığı Hastalıkları ve Çocuk Kardiyolojisi uzmanı Doktor Suphi Hüdaoğlu, ateş, ishal ve kusma belirtileriyle başlayan virüs salgınının yanı sıra çocuklarda alerjik sorunların arttığına dikkat çekti. Ergül Ernur arkadaşımız bu haberi hazırladı. 12. sayfasında Kıbrıs Gazetesi'nin okuyabilirsiniz. Girne'nin Karaoğlanoğlu bölgesinde boş araziye dökülerek biriktirilen çöpler halkın sağlığını tehdit ediyor. Olmaz böyle şey. Ziya Nasıfoğlu arkadaşımız hazırladı bu haberi de 6. ve 7. sayfada mutlaka bakın. Bugün Kıbrıs Gazetesi çevre haberleriyle dopdolu. Kurşunsuz benzinin son 7 yılda %104 oranında artış göstermesi taşımacılığa ağır darbe indirdi. Şoförler eylemde. Evet, kurşunsuz benzinden mazota, 97 oktana ve bizim kullandığımız Ford Fiesta'da uçak benzinine, öyle dedi Çangar satarken, uçak benzini olmazsa yürümez dedi bu araba, biz uçuyoruz. Evet, Gözde Süreç arkadaşımızın bu haberi de 14. sayfada şoförlerimiz eyleme geçtiler. 14. sayfaya bir bakalım, bu eylem ne eylemi? Tabii ki siyah mantincik bağlama eylemi oluyor bu. Kariş eyleme başladı. Kariş Başkanı Fuat Topaloğlu dün Lefkoşa